Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoda sizinleyim. Şöyle önce bir yoncanın ve reygras'ın son halini göstereyim. Bakın arkadaşlar, tavuklar içerisinde kaybolmuş durumdalar. O kadar uzadılar maşallah. Neticede istediğimiz verimi aldık. Birçok kişi gölge, ağaçların gölgesinde yoncanın, reygras'ın olmayacağını söylediler ama ben denemek istedim ve oldu. Yani ne beklediğiniz önemli. Ben sadece tavuklarım için yeşil alan hedeflediğim için benim hedeflerimi ee, nasıl anlatayım? İstediğim ölçüde yaptım. Yani hedefime ulaştım. Ama bunu ticari olarak yapmak isteyenler tabii ki ağaç gölgesinde olmadığını e, daha iyi biliyordur. Ya da açık alanda daha iyi olacağını söylüyordur. Ona bir şey diyemeyeceğim. E, ben sadece tavuklarım için hedeflemiştim. Benim isteklerime de cevap veriyor şu anda. Herhangi bir problem yok. Çünkü ben bunun ticaretini yapmayacağım. Yani yoncayı biçip satmayacağım veya e, balyalayıp kenara koymayacağım. Sadece tavuklarım için dediğim gibi. Kümesi göstereyim. Kümesin ön tarafına güneşlik yapmıştık. Şöyle göstereyim. Ön tarafını kapatmıştım güneşlikle. Ee, öğleden sonraları arka tarafın ve yan tarafın da çok aşırı güneş aldığını görünce e, tekrar e, kümesin iki tarafını da kapatmayı düşünüyordum. Onu da kapattım. Şöyle burayı göstereyim. Burayı da arka tarafı da arkadaşlar kapattım gölgelikle. Şu anda kümesin içi gayet serin oldu. Tavuklarımız daha rahat edecekler. Zaten ben anlamadım bu işi. Yani tavukların konforu benden iyi oldu. Ne yapacağımı bilemedim ya. Bir de kümesin içerisini göstereyim size. Bakın arka tarafı da gölgelikle kapattım. Zaten tavukların yarısı dışarı çıkmıyor. Burada yem yemekle meşguller. Kümesin iç sıcaklığını göstereyim size. otuz dört derece arkadaşlar kümesin iç sıcaklığı.
Şimdi yakında bu kümesin altına beton atıyorum arkadaşlar. Ve ızgara sistemi olacak. E, tavuklar daha rahat edeceklerdir umarım. Daha sonra size söylemiştim buraya yeni bir kümes yapma planım var diye. Ee, onu da yakında şuraya şöyle göstereyim. Şu alana, şu yeni kümesimizden bir metre bir araba geçecek veya alet edevat sokacak şekilde şu gölgenin olduğu yerden düşünün siz. Yani şuradan düşünün. Buradan itibaren bu tarafa bir kümes daha yapmayı düşünüyorum. Yakında onun inşaatına da başlayacağım. Bakalım hayırlısı olsun. Onun altına da beton atacağım çünkü. Her ikisinin altına da beton atacağım çünkü her ikisi de ızgaralı sistem olacak. Henüz yumurta toplamadım. Bir yumurta toplayacağım şimdi. Şöyle. Daha yumurtanın üstünde oturanlar da var. Ya yumurtladılar ya yumurtlayacaklar onlar da. Bakalım şimdi birazdan toplayacağım. Göreceğiz durumu. Şöyle biraz da ön tarafa geçelim. Şimdi bu gübreyle ilgili size bir şeyler söylemek istiyorum. Bu gübreyi biliyorsunuz bundan bir ay kadar önce kümesten çıkarttık. Bu burada bir aydır duruyor. Şimdi geçenlerde ben bunu ıslattım. Ee, arada ıslatmak gerektiğini söylediler ve şuradaydı bu aşağı yukarı. Ee, diğer tarafa doğru yaydım. Diğer taraflarda yansın diye. Yanmak tabir ediliyor. Yani beklemek, asitinin uçması vesaire. Onu da yaptım. Şimdi bunu e, gübreyi kuruduktan sonra, iyice kuruduktan sonra e, eleyip naylon poşetlere doldurup kaldıracağım arkadaşlar. Nar bahçemizin gübre zamanı geldiğinde oraya gübre olarak atacağım. E, civcivleri artık dışarı çıkartmaya başladım. Bakın gördüğünüz gibi içeride küçük civcivlerimiz yok. Bu civciv de buraya kaçmış.
Civcivlerimiz anneleriyle dışarılarda geziyorlar artık. Çünkü yaklaşık on beş günlük oldular. Ve artık dolaşmaları gerekiyor. Çok fazla içeride olmuyor artık. Bakın şöyle annelerinin yanında dolaşıyorlar. Gölgelerde yatıyorlar artık. Dolaşmaları gerekiyordu ve ben de açtım. Sadece içeride şu en son ee, beyaz tavuk vardı. Bakın şu otların arasında yatan tavuk. Onları dışı, içeride tutuyorum. Onların da birkaç gün sonra gezme vakitleri gelecek. Şu anda onları da gezdirmiyorum. Diğerlerinin tamamı zaten anneleriyle dışarıda geziyorlar şu an. Çünkü bayağı büyüdüler. Bakın şu siyah civcivin paçaları var, çok güzel. Onun annesi bir beş tavuğu. Yani avuç kadar bir tavuk. Kocaman tavuk ama avuç kadar. Diğer tavuklarımız da sağda solda geziyorlar. Tamamı gölgelere kaçmış durumdalar. Bu arkadaş da buradan su içiyor. Koyunların suyunu bitirecek ya bunlar. Bunlar da buraya yumurtlamışlar. Neyse yumurtlasınlar bakalım. Kümesin içinde yumurta var mı? Bakalım oraya da. Kapıyı da onarmam lazım. Kapının üst tahtası kırıldı. Evet, orada da bir, iki, üç tane var. Neyse dursunlar bakalım. Bahçedeki narları göstereyim arkadaşlar. Bunlar bizim kendimizin yiyeceği narlar. Kızarmaya başladılar. Maşallah var. Evet, şimdi ben biraz yumurta toplayayım. Kamerayı da bir kenara koyayım. Siz de yumurtaları toplarken izleyin. Durun kızlar. Gel bakalım. Gel kızım.
Gel kızım sen de. Gel. Hadi bakalım. Gel. Hadi bakalım kızım. Aferin sana. Gel kızım. Aferin kızıma. Hadi bakalım. Yavaş. Ne yapmışsınız ya? Hepiniz buraya mı yumurtladınız? Başka yer yok muydu? Dur bakalım kızım. Hadi biraz git gez. Aferin sana. Hadi gez bakalım. Gel bakalım. Hadi bakalım git. Aferin sana. Gel bakalım kızım sen de. Aferin kızım. Hadi bakalım git gez sen.
Gel kızım sen de. Gel bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım, aferin sana. Yavaş. Hayır, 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 hayır. Gel, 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 gel. Gel, gel. Hadi git bakalım sen. Hayır ama hayır dedim. Hayır. İnadına mı yapıyorsun sen ya? Tamam, orada dur o zaman. Gel kızım sen de. Gel kızım. Aferin sana. Bu nedir ya? Arkadaşlar yumurtaya bakar mısınız? Güvercin yumurtası kadar. Bunu yumurtlayan arkadaş utanmadı mı ya? Hiç yumurtlamasaydın daha iyiydi. Kendini güvercin sanan bir arkadaş var aranızda. Bu nedir ya? Bu nedir? Böyle yumurta mı olur? Tırnağım kadar. Neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Allah bereket versin. Hadi bakalım gidelim. Evet arkadaşlar. Şimdi yumurtalarımızı buraya bırakalım. Depomuza.
Bunlar da dün akşam paketlemeden sonra aldıklarımızda bir yirmi otuz tane var. Ve bunlar da bugünküler. Şimdi bunlar e, e, saat şu anda üç, üç buçuk civarı. E, dört, dört buçuk gibi e, bir daha kümese uğrayacağım. Muhtemelen bir yirmi otuz tane, kırk tane de o zaman çıkacak. Yani günlük aşağı yukarı yüz elli yüz altmış civarı çıkıyor birkaç gündür. İyi çıkıyor çok şükür. Yani dört koli falan çıktığı günler de oldu ama neyse, ben biraz burada dinleneyim, beş on dakika sonra gideceğim. Şimdi arkadaşlar, e, fikrinizi almak istediğim bir şey var. E, çok aşırı soruya maruz kalıyorum. Hem yerle ilgili, hem hayvanlarla ilgili, hem e, nar ve limonla ilgili. Şimdi şöyle bir şey düşündüm. E, bu videonun altında yorumlara merak ettiğiniz sorularınızı yazın. Ben de e, yarın veya öbür gün video çektiğimde e, bu soruları derleyip bu sorulara cevap vereyim. Çünkü teker teker hakikaten cevap vermek e, zor. Çünkü e, cevap verdiğiniz soruyu başka bir arkadaşımız yeniden soruyor. Dolayısıyla aynı soruya defalarca defalarca cevap vermek durumunda kalıyorum. O yüzden bir video çekip merak edilen tüm soruları bir videoda cevaplamayı ve artık bu soru işini e, gündemden kaldırmayı istiyorum. Çünkü yani yüzlerce geliyor ve aynı soru yüzlerce soruluyor. Cevap vermek durumunda kalıyorsunuz. Nasıl olur? Size bir danışayım istedim. Eğer siz de mantıklı görürseniz bu videonun altına sorularınızı yazın. Ben de bir sonraki videoda gelen soruları cevaplayayım arkadaşlar. E, bugünkü videomuzu burada bitireyim. E, sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.